Evet, geldim. Şimdi bir bakalım. Açgözlülükten öte kartıyla beraber geldi. Bir şeyi çok istiyor olabilirsiniz. Ve çok istediğiniz bir şey için bir savaşayım bir savaşmayayım ya da artık bir oluyor bir olmuyor enerjisinden kesinlikle çıkacaksınız. Evet diyor, umutlarını kesinlikle tüketme. İstediğiniz şey olacak dedi. Yavaş yavaş olacak, küçük küçük olacak ama artık bir başlangıcınız kesinlikle var. Gönlünüzü alabilirler, bir teklifle gelebilirler. Hediyeler, çiçekler gelebilir bu hafta size. Biraz çabalamanız gerekecek. Ama ne olursa olsun güçlendiğiniz bir hafta olacak. Yani bir geçen haftaya ya da ondan önceki haftalara baktığınızda inanın siz bile şaşıracaksınız. Nasıl yani, nasıl bu kadar işler yolunda gidiyor diye. Ama eğer ki birileri hakkınızı yediyse, bakın burası çok önemli. Kesinlikle bu hafta hakkınızı kim yediyse e, orayla alakalı bir şeyler duyma, görme gibi bir enerjiler de var. Bu da sizi rahatlatacak gibi görünüyor.